Ah, of, puf. Egzersiz yapmak çok zor. Bir şey içmeliyim. Hey, içecek bir şey var mı? Benimle paylaşır mısın? <laughs> Harika bir şaka fikrim var. İzle şimdi. Şişenin kapağını biraz gevşeteceğim. Al bakalım suyumdan iç. Çok teşekkürler. Aa! <laughs> Ne? <laughs> Sen görürsün gününü. Bu ne ya? Bağcıklarım. Bir tek sen mi şaka yapabilirsin sanıyorsun? Bence değil. Hazır mısın ayıcık? Hadi bakalım parti zamanı. Ah, amanın. Burası niye bu kadar karanlık ya? Aa! Ruhunu emeceğim. Aa! Işıkları açmalıyım. Sürpriz! Mutlu yıllar. Seni kandırdık. Bir dakika. Hepsi benim için miydi? Evet, fena kandırdınız. İşte beklediğim gün geldi. Ashley'nin doğum günü. Doğum günümde beni korkutmasının intikamını alma zamanı geldi. Altımı ıslatmama neden olduğuna pişman olacak. Bana şu kurdele lazım ve şu. Bundan da biraz daha. Pekala. Harika görünüyor. İşte zamanı geldi. Hey, benim için kapıyı açar mısın? Aynen böyle. Aç sadece. Senden bir numara beklemez. Ha? Aa, selam. Partiye erken gelmişsin. Geldiğin için çok teşekkürler. Hey, hazır mı? Tamam. <laughs> Kim bu acaba? Evet, her ihtimale karşı bir bakmalıyım. Aman tanrım. Dışarıda devasa bir hediye var. Bu bana mı? İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bu senin için. <laughs> Ne? Niye? <laughs> İşte bu doğum günümde altımı ıslatmama yol açmanın karşılığı. Pekala, son dokunuşlar çok önemlidir. Her tür orman meyvesi olur ama özellikle mavi ve kırmızı olanlar çok güzel oluyor. Aa, orada ne yapıyor öyle? Sanırım TikTok için pasta yapıyor. Kendi seyircimi hazır etsem iyi olacak. Selam millet. Sessiz olun ve bunu izleyin. Hazır mısınız? 1, 2, 3. <laughs> Bütün pastasını ezdim. Aa, olamaz. Bize doğru geliyor. Kaçtım ben. O şimdi. Ne? Pastam. Belki de kafasını şu kavanoza sokmalıyım. Bir dakika. Daha iyi bir fikrim var. Kavanozu buzluğa koyuyorum. Hazırım. Pastamı mahvettiğine öyle pişman olacak ki.
Pekala, yerime geçtim ve şaka hazır. Telefonum da hazır. Mutfağa gidiyor. İşte buzdolabına yöneldi. Bakalım hele. Ne? Bu da ne? Kavanozda kafa var. <laughs> Doğru, bizim şakamızı nasıl buldun? Takipçilerime el salla. <laughs> Nasıl da hızla kaçıyor, bu çok kolay oldu. Hı. Evet. Hı. Cidden kocamandı, İnanamazsın. Bir dakika, sen beni dinliyor musun? Neye bakıyorsun sen? Hadi aç şunu. Yeni bile değil. Öf, yine o pizza hikayesini dinleyip duracağım şimdi. Ah, pizzanın büyüklüğünden bahsettiği bölümdeymişiz. Ah, bu da ne? Hikayemin ortasında uyuya mı kaldı? Buna inanamıyorum. Ne kabalık. Bir dakika. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Bu kesinlikle harika olacak. Pekala, buna hazır mısın? Çünkü elimde bir limon var. Tam ağzına. Aman tanrım, amma suyu çıktı. <laughs> Aman tanrım, bu çok ekşi. Tüh, çok fenaymış. Ne oldu acaba? Şaka mı bu? Limon elinde bir de. Size bu uygulamanın nasıl kullanılacağını göstereceğim. Ah. Bak, bende popitler var. İkimize de birer tane. Hayır, olmaz. Kayıttayım. Ah, tek yaptığı TikTok çekmek. Sizin de. Ah, pekala, işte gitti. Baştan başlayalım. Ne yapıyorsun sen? Bak, resim malzemelerimi getirdim. Buna devam ettiği için üzgünüm. Git buradan. <laughs> Hiç benimle birlikte bir şey yapmak istemiyor. Hey, ne yapabileceğimi biliyorum. Bir şaka. <laughs> İşte bu yüzden. Be, tavşan kulak, selam millet. Gerçekten hemen buradan gitmeni istiyorum. Kış kış. Be. Ha? Bu da ne? Anladım. Bu bir lazer işaretçi. Zın zın. Bu sefer kesin işime yarayacak. <laughs> Zın zın. <laughs> Zın zın. <laughs> Ha? Bu da ne? Yüzümde bir şey mi var? Bir saniye. Of! Çık dışarı! Vay canına, fena bağırdı. Bu sefer çok kızdı sanırım. Ah, neden zahmet ettim ki? Hepsi mahvoldu zaten. Bir dakika. Demin elime mi bakıyordunuz? Yani sahte elime. Ha, ne düşündüğünüzü anladım. Çok zekice. Sanırım lazer onu çileden çıkardı. O zaman demek ki bu sefer daha büyük bir şeye ihtiyacım var. Aa, selam. Tüh, sanırım yanlış kapıyı açtım. Kötü bir şey yapmıyorum. Ben gittim. <gasps> Ah eli! Onun eli! Ah! Evet, kesinlikle aynen dediğiniz gibi işe yaradı. Ah, elini ezdim. Yakın zamanda buraya gelmez herhalde. Hadi bakalım, güne başlamak için biraz yulaf ezmesi. Bu da ne? Vıcık vıcık yulaf ezmesi mi? Hey, bana da ondan versene. Hadi benimle paylaş. Hayatta olmaz, o benim. Buraya gel, bu kabı görüyor musun? Onu suyla dolduruyorum. Bakıyor mu? Hayır. Güzel, bu kadarı yeterlidir. <laughs> Pekala, izliyor musun? Şu harekete bak. Ay, çok soğuk. Şimdi sıra büyük hamlede. Bunu neden yaptın ki? Aman tanrım, bunun sorumlusu hanginiz? Buna nasıl cüret edersiniz? Ama anne, ben yapmadım, ben değildim. Bu yüzden ikinize de çikolata yok. Sen yaptın. Dev salamlar. Ha? Bu da ne? Yok, bu renkte olmaz. Şaka mı bu? Ne giyeceğine karar veremediği için mi beni uyandırdı? Öf! Kimi kandırıyorum? Bunu giyemem. Giyebileceğim bir şey olmalı. Pekala, evet. Bu kesin işe yarayacak. Şu yüzü versene. Ödünü koparacak. Mankenin kafasını kapşonun içine sokayım. Zor sığdı. Tamam, şimdi de bacaklarımdan yukarı çekeyim. Güzel, şimdi eşofman altı lazım. Başımdan geçirip giyiyorum. Sanırım yatağa dönmeye hazırım. Pekala, ayakkabıları da ellerime giydim. Evet, bunlar daha gerçekçi görünmem için son dokunuşlar. <laughs> Şu yastığı alıp onu at. Ne? Aa, sen değil miydin? Bu kendini ne sanıyor? Üstüme yastık atıyor. Aa, şeytan, kaç! Geri dön! Ah, alarmı kurmamış. Pst, pst. Hey, kalkmış olman lazımdı. Git buradan, uykum var. Uyan. Ha? Ne? Of ya. Beni biraz rahat bırak. Of, uyanmak en kötü şey. Ha? Durayım mı? Niye? Ha? Hala uyuyormuş. Of, bu benim sorunum değil ki. Uyan, hadi. Yataktan kalkma vakti. Uyan, uyan, uyan. Hele şükür, nihayet. Ben senin çalar saatin değilim. İşte oldu mu? Uyandı işte. Ne? Hadi ama uyuyordum ben. Uyumaya geri dönüyorum.
Pekala, sanırım hazırım. Aa, ne? Of, hala uyuyor mu? Yok artık. Öf. Saçmalıyor. Daha sert bir şey lazım. Uyan! Belki korkutup uyandırabilirim. Bu ziller işe yarayacaktır ha? Aa, uyan, uyan, uyan! Ne yapacağımı bilmiyorum. Fikirlerim tükendi. Ah, balon mu? Vallahi mı? Bunun ne işe yarayacağını bilmiyorum. Ha? Şimdi anladım. Çok zekisin. Pekala, yerime geçtim. Sen de hazır mısın? Balon patlatma zamanı. Sırılsıklam oldum. Ne yaptın sen? Uyanmazsam böyle olur. Bir dakika. Sen mi yaptın? Öf! Başka birinin pastasını mahveder miydin, bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.